İş dünyasının mümtaz mensuplarına ülkemize hoş geldiniz diyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan salgınla birlikte gelen küresel krizden bahsetti. Geçtiğimiz yılın ekonomik verilerinin dünyanın nasıl bir fırtınanın içinde sürüklendiğini açıkça gösterdiğini söyledi. Bölgesel Finans Konferansı'na video mesaj gönderen Erdoğan, iki bin yirmi yılında dünya ekonomisinin yüzde üç buçuk oranında küçüldüğünü dile getirdi.
iki bin yirmi yılında dünya ekonomisi yüzde üç buçuk küçülürken küresel ticarette yüzde ona yakın daralma olmuştur. Uluslararası doğrudan yatırımlar yüzde kırk iki azalırken küresel borç toplamı iki yüz seksen iki trilyon dolara ulaşarak tarihin en yüksek seviyesini görmüştür. Gıda ve emtia fiyatları dünya çapında son on yılın rekorunu kırmıştır. Ülkelerin pek çoğu bu krizi dışa açılarak yükü paylaşmak yerine kendi kabuğuna çekilerek atlatmaya çalışmıştır. Özellikle üretim ve tedarik zincirlerinde yaşanan kırılmalar etkisi uzun yıllar sürecek sorunların ortaya çıkmasına sebep olmuştur.
Türkiye olarak bu süreçte hem salgınla mücadelede hem de ekonomi alanında farklı bir yöntem benimsediklerini aktaran Erdoğan, salgının en yoğun hissedildiği dönemlerde bile üretim, lojistik istihdam ve sanayide kontak kapatma yoluna gitmediklerini ifade etti. iki bin yirmi yılında yüzde bir virgül sekizlik büyüme kaydettiklerini belirten Erdoğan, iki bin yirmi bir yılını yüzde dokuzluk büyümeyle tamamlamayı öngördüklerini söyledi.
iki bin yirmi yılında yüzde bir virgül sekizlik oranla G yirmi içerisinde en yüksek büyümeyi kaydeden, sanayi üretimini en çok artıran ülkeler arasında yer aldık. Bu ivmeyi iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde yüzde yedi virgül iki ve ikinci çeyreğinde yüzde yirmi bir virgül yedi oranında büyüme oranları yakalayarak devam ettirdik. Aynı şekilde ihracatta da bir rekora imza atarak yıllık bazda iki yüz on iki milyar doları geride bıraktık. Salgın döneminde küresel düzeyde yatırımlar yüzde otuz beş azalırken hamdolsun bizde neredeyse hiç hız kesmedi. İnşallah iki bin yirmi biri yüzde dokuzluk bir büyüme ile tamamlamayı öngörüyoruz.
Erdoğan, uluslararası yatırımcıların Türkiye'ye olan ilgisine dikkat çekti.
Bu başarılara paralel olarak uluslararası yatırımcıların ülkemize yönelik ilgisinin de arttığını görüyoruz. Asya merkezli üretim ve tedarik ağına alternatif destinasyon arayışlarında ülkemizin isminin daha fazla ön plana çıkması önemli bir kazanımdır. Son on dokuz yıldır her alanda tarihi nitelikte reformlara imza atmış bir yönetim olarak Türkiye'ye olan bu güveni boşa çıkarmamakta kararlıyız.